Bırıl hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an deliyim. Video deli oldum. İkide bir video kendi kendine kapanıyor. Ondan sonra video bitiyor. 3 iki kere video çektik. Bu da üçüncü. Bir daha da video çekmiyorum. Ev yapıyoruz arkadaşlar. Şu an Bilal'e iş verdim.
Evimizi yaptık.
Bilal'in işi kömür.
Aynen.
Bak evin ikinci katı
Mustafa şimdi size evi gösterecek.
şey olacak. Ben evi göstermeye gidiyorum.
Aynen.
Evin ikinci katı camdan olacak.
Aynen.
Vallahi şu an hiç her şeyi anlatmaya uğraşamam. Yanımda da Bilal konuğum var.
Aynen.
Konuk olarak yanımızda Bilal var.
Aynen.
Zaten hep Minecraft videosu çekerken yanımızda Bilal oluyor.
Mustafa, Bir saattir şunu kazıyorum. Çıktım. Suyun altında kömür buldum.
<laughs> Ya. Sen delisin çocuk.
Aynen.
Bence öylesin yani.
Ölüyorum ama. Yukarı çık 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 çık.
Çık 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 çık.
Ama ben o kömürleri almadan rahat duramam.
Aa senin canımın
Koş. Yok alamayacağım. Ben kaçıyorum.
43 tane odun, 43 tane taşım var lan.
Kim verdi acaba?
Kim verdi acaba? Kim acaba?
Ben verdim.
Yok sen vermedik.
Taşları ben verdim.
Ama sadece taşlar. Çünkü taş.
Köy bulursam soyacağım.
Soy.
Mustafa'yı da söylemeyeceğim.
Bana ne?
Şaka şaka.
Umurumda mı arkadaşlar yani benim? Hiçbir şey benim umurumda değil.
Çünkü neden?
Şimdi bu evin kapısını BİM'in kapısı gibi yapacağım. <laughs>
Ya Mustafa eve uysun diye aynı yani ona benzer bir kapı yap.
Ondan yaptım zaten. Şimdi BİM'in kapısından yapacağım. Gerizekalı BİM'in kapısından yapacağım. O kapıya sinir olanlar artı bir yani. Artı bir like. O kapıya sinir olanlar.
Aynen.
Ben o kadar diyorum. Dünyanın en sinir bozucu kapısı yani ya.
Aynen.
O kapıyı yaptım. Bak bak BİM'in kapısı böyle. Bak şuradan geçiyorsun, bir de bir kapı daha var, oradan geçiyorsun.
Evet böyle.
Sinirim bozuluyor bu kapıya ya.
Aynen. Mesela şimdi giriyorsun, bir daha çıkıyorsun. Giriyorsun, bir daha çıkıyorsun.
Dur lan ben yanlış yaptım BİM'in kapısını. <laughs>
Harbiden ikili kapı olması lazım galiba.
Bak ya ön öne iki kapı. Deli misiniz ya? Niye yani? Ne için? Bana nedenini söyleyin. Söyleyin, bir şey demeyeceğim.
Aynen ya. Aynen. Aynen Mustafa.
Bir kapı olsa ne olacak? Hırsız mı gelecek? Girer aslında da.
Kilitliyormuş zaten.
Aynen.
Tek cam, tek kırılmaz cam koymadığınız kaldı var ya.
Kırılmaz cam o kadar kolay bulunuyor sanki ya. Gerizekalı seni.
Yalnız bir kömür bulmuşuz.
Arkadaşlar bizim gerizekalı salak birbirimize dememize bakmayın.
Aynen.
Biz deliyiz zaten. Onu anladınız.
Şakalaşıyoruz.
Aynen şakalaşma time yapıyoruz.
Zaten mesela mal küfürdür. Yani.
Küfür olmasına ne gerek var? Biz şakalaşıyoruz.
Aynen.
Ne olacak yani? Biz şakalaşmadan.
Yani siz böyle şakalaşmıyorsanız
Bize bir şey demeyin.
yanlış anlamayın yani.
Şimdi ben BİM'in kapısını yaptım Bilal.
Arkadaşlar ben az önce video öylesine durdurdum. Çünkü öylesine durdurdum. Çünkü öylesine durdurdum değil mi bile? Git lan buradan deli zombi.
Mustafa kaç tane kömür lazım?
Puh. Wow! Öldürdü beni zombi.
Kaç tane kömür lazım? Birazdan arkadaşımın intikamını alacağım.
20 tane yeter.
Tamam.
Oha! Bilal bak Bim'in kapısı. Bilal Bilal. Bak tam Bim'in kapısı oldu. <laughs> Bak bak. Bunu açma.
Ay bile.
Bak göstereceğim. Bu sonra da bu. <laughs> Tam Bim'in
Ya Mustafa düzgün kapı yap Allah'ını seviyorsan ya.
Niye oğlum Bim'in kapısı daha güzel. <laughs>
Gidelim şimdi bir şikayet edelim. Oğlum Mustafa tam 20 tane var lan.
Gel lan zombi gel. Rövanş hadi rövanş. Rövanş kardeşim. Puh.
Mustafa ben de bayağı şey yok.
Puh.
Mustafa sen sandık yaptın mı?
Kafasına vurdum. Ne?
TP atıyorum sana ben
Kaç tane kömürüm var?
20 tam 20.
Arkadaşlar bizim gibi kar yağmasını isteyenler.
Oh! Düşüyordum. Tam düşüyordum.
Arkadaşlar bizim gibi kar yağmasını isteyenler.
Mustafa gir gir lan kapıyı.
Vallahi yıldırım çarptı.
Harbi yani.
Aynen.
Hı.
İyi yıldırım çarptı.
Evin içini hani kapat.
Şunu kapatalım.
Mustafa ben
Meşalen var mı? Bana kömür ver.
hı.
Kömürleri bana ver.
Tamam.
Ver lan.
Attım.
Kaç tane var bakalım.
20 tam 20.
Tam mı 20? <laughs> Ya. Biraz daha fazla toplamanı bekliyordum ben senden.
Tam 20 değil miyim oğlum?
Bir şey olmaz. Tamam hadi bir şey olmaz. Diyor şunları meşale koyayım bir eve. Ev aydınlansın ya.
Harbiden ha.
Dünyam karardı. Evde şey doğacak.
Hiçbir şey yok ya.
Bu ne lan, evin içinde ok var.
Çal.
Çalınmıyor ki.
Ben şu şeylerle bir şeyler yapacağım bakalım.
Çalıntı çalırdım ben. <laughs>
Çalardık. Bizi bilirsiniz. Şaka.
Hemen ben şeyimi yapıyorum. Şeyim.
Bir sürü zombi oldu.
Neydi? Fırın yapıyorum. 2 tane fırın yeter. Hatta 3.
Aynen ya.
3 fırın.
Aynen aynen. Bayağı. Bir de fırınlar. Nerede fırınlar?
Bir de fırın fazla.
O zaman şuraları koy Mustafa.
3 fırın yeter bence değil mi?
Şu crafting table'ın yanına koy.
Bak şöyle yapacağım.
Aynen.
Bak böyle güzel oldu.
Tamam yeter.
Tamam bu kadar fırın da yeter.
Şimdi hiçbir şey.
Şimdi tam 20 kömürümüz var değil mi bizim?
Aynen.
Tamam. Şimdi
Şimdi
şimdi mi?
aynen bak. Bir tane sandık yapalım.
He.
Tamam. Ondan sonra oraya gereksiz eşyası koyalım, bir maden yapalım.
Tamam. Bak gereksiz eşya sandığı yap sen bize.
Bende tahta yok. O da var.
Yok mu sen de gerçekten tak.
Arkadaşlar. Yok vallahi de billahi yok.
Ya nasıl ya?
Dur dur 7 tane huş ağacı var. Huş yani. Ama yap yap yap.
Şimdi ben şey yapıyorum.
Uy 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 uy. 28 tane oldu.
Bak bir tane şeyde, bir tane fırında camlar pişsin.
20. Mustafa.
Sen şey kumları bana versene, kumları topladıklarını.
He tamam bekle. Attım. Attım.
Nereye? Heh.
Tamam dur.
Aldım.
64'ü bana geldi bekle.
Tamam diğer 64'ü at.
Şu 20'yi de attım. Bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar mı?
Hı hı.
Tamam.
Ben
Şurada da şey pişsin. Neydi?
Ah, sandık.
Cam.
Mustafa ikili sandık yapıyorum.
İki tane şeyde cam pişsin. Diğerinde de zaten ne pişecek?
Şöyle yapacağım Mustafa bak.
Ne pişecek lan?
Gel bir.
Ne pişecek lan diğerinde? Ne pişecekti Bilal?
Şuraya. Bilmiyorum.
Aa, unuttum lan.
Dur tamam oldu.
He tamam bu kadar. Tamam bu kadar. Şimdi sandıklarda şeyimiz var mı?
Mustafa bak.
He bu 44 tane de burada pişsin.
Tamam. Aynen Mustafa çok güzel bir yere koydum. Yo dur olmadı bekle.
Sandık burada iyi. Bak versene o sandığı bana sen. Sandığın içine sandık koymuş gerizekalı. Versene onu bana ver. Onu bana ver.
Tamam dur bekle. Dur bir şey bakayım. Dur tamam.
Hadi. Tamam aldım.
Şuraya da o zaman Mustafa.
Tamam bak sandıkları böyle yaptım bak.
Mustafa o benim.
Bak sandıklar burada güzel.
Aynen. O zaman Mustafa alt katı gereksiz olsun.
Heh. Alttakiler şey gereksizler, üstteki de gerekliler.
Gereksiz. Madenler.
Madenler falan işte değerli eşyalarımız.
Ben şöyle.
Bakayım kaç tane cam pişmiş. Dur bir arkadaşlar bu arada şey gündüz yapmak gündüz yapmak hile sayılmasın şu anlık. Şeyden çünkü yatağımız yok.
Yatağımız yok.
Hem size de öyle karanlık bir yer göstermek istemeyiz.
Arkadaşlar kötü bir haberim var size. Şarjım bitti ya.
Aa, Bilal'in şarjı bitti arkadaşlar ya.
Çok kötü oldu.
Vallahi tam da zamanını buldum be şarj.
Harbiden ya.
Zamanını buldun ya. Biz oyun oynayacağız be can.
Can mı?
Ay biz oyun oynayacağız be.
Ben geliyorum bekle.
Geliyor musun? Tamam hadi çabuk ol. Tıp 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 tıp. Arkadaşlar. <laughs> Neyse. Şey şöyle şunu alalım. Merdiven ne kadar yapabiliyorum ya da merdiven yapabiliyor muyum? Bence yapabiliyorumdur ya. Aynen yapabiliyorum. Kaç tane? 3. Yeter mi ki? Bakalım. Yetmeyecek. Neyse yettiği kadar koyalım. Tabi öyle çıkılıyor mu? Çıkılıyor aslında da. Böyle aynen böyle kalsın.
Şöyle.
Mustafa videoyu kapattı.
Hayır hayır, kapatmadım. Arkadaşlar Bilal geri dönemeyecek. Ne?
Aynen. Mustafa'nın yanındayım.
Evet, benim yanımda durursa sesi gelsin.
Aynen.
Bari sesi gelsin yani çocuğun.
Mustafa şu anlık.
Şu an cam katını yapacağım arkadaşlar ama bu kadar cam yetmeyecek.
Aynen. Yani diğer videolarda biz kasıp
Bu dünyaya devam ed. Hatta kas geri dönmeyelim. Bu dünyaya devam ederiz diğer videomuzda.
diğer video aynen.
Yani Bilal bizim eve bir daha geldiğinde.
Yani o kadar uğraştık. Yani bir kere de Mustafa bizim eve gelecek.
Vallahi çok uğraştık bu oyun şeye. Merdiven koydum bu arada.
Aynen gördüm onu, gördüm.
Böyle vıy yapabiliyoruz domada bir. Bakalım cam hepsi.
Neler pişiyor? Tamam, camları al. Bu arada bizim çabuk her an madene gitmemiz lazım. O zaman diğer bölümde de madene gideriz.
Diğer bölümde hem madene gideriz hem de kendimize bir kazma falan yaparız.
Aynen. Aynen, benim 5 tane var.
Arkadaşlar ben bu cam katı yapıp videoyu kapatacağım.
Aynen. Yani çok da sıkmayalım sizi. Benim de şarjım yok.
Çok uzun oldu video zaten. 10 dakika aslında uzun değil de.
Aynen.
Az önce 18 dakikalık videolar falan çektik yani.
Harbiden de. Aynen. Hepsi de gitti, boşa gitti. Çok mutsuz.
Hı hı.
Elimiz de ağrıdı. Bir sürü şey yaptık.
Sizin de bir like'ınızı alalım.
Aynen ya. O kadar uğraştık. Ama diğer videoda bir maden videosu alacağız.
Aynen, bir madenimiz var.
Aynen.
Lan yanlışlıkla nereye koydum?
Aynen. Kapı koysana Mustafa.
Kapı, buraya kapıya gerek yok ki.
Oğlum hani gireceğiz ya.
Bak.
Mustafa bence ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Burayı yaptın ya.
Hı hı.
Geç bir geç. Şuraya bir tane kapı yap. Burada da oturmalık bir yer olsun. İzlemelik.
Camla mı? Camlı bir yer daha mı?
Aha.
Buradan buraya ben küçük hani şey merdiven var ya, üstüne basılarak çıktı.
Hı. Hı.
Yani böyle tutuna tutuna bu değil.
Hı. Hı.
He, o merdivenden alırım. Buraya onlardan koyarım böyle.
O zaman da diğer bölüm yaparız arkadaşlar.
Evet. Bak şu ana kadar pişen camları da alayım.
Hem maden video.
Ne kadar olursa.
O zaman Mustafa bunu uğraşırken ben madene giderim. Madende de Mustafa bana TP atarak gelir ve oradan madene let's go.
Aynen.
<laughs> Aynen.
Çaktırmadan TP. Bakalım kaç tane cam pişmiş toplam.
Yani TP galiba her oyunda.
Herkes kullanıyor ki.
Aynen bir açmayı. Şu anda telefonu açmayı deniyorum.
Çaktırmadan videoyu durdurup kullanıyorlar.
Telefonu açmayı deniyorum.
Arkadaşlar bütün Minecraftçıların sırrı.
Aynen.
Speedrun dışında videoyu durdurup arkadaşın yanında olduğu gibi her zaman TP atıyorlar yani.
TP kadar güzel bir şey yok. Aynen. Sor mesela Minecraft birincisi videosunu izleyin. TP'siz bir videosu yoktur bence.
Ya vardır da oraları kesiyor.
Aynen. Yani geliyorum der ve yani keser.
Onun da taktik o. Aynen.
Kesip TP atıp 5 dakikada gider yani.
Çoğu Minecraftçı öyle yapıyor.
Çoğu Minecraft aynen öyle.
Biz de bazen.
Biz de bazen yapıyoruz ama biz de yani
O kadar da kullanmıyoruz.
o kadar da kullanmıyoruz da yani e-spor.
Yani bir yerlere geçmek için.
Aynen, bir yerlere geçmek için.
Zaten TP başka ne için kullanılıyorsa. Tam bu kadar camla şey buraya kadar kaldım. Tam buradan devam ederiz bir sonraki bölümde.
Aynen arkadaşlar. Hadi iyi akşamlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Tabii ben bu videoyu akşam çekiyorum. Belki sabah izlersiniz, bilmem. Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Video bitti. Ay bitiremedim lan.